Yüreğim kanadı. Kaldıramadı seni kaybetmeyi. Neredesin saklı sevdiğim? Düşmanmış sensiz geceler bana. Yokluğunla üşüdüm. Yüreğim alev aldı, sana yandım. Bir aralık, bir ayaz düştü içime. Uykuları uyuttum. Ben de bu gece uykuları unuttum. Sen aklıma gelince. Sevdasına yüzümü sürdüğüm gül. Sen bana bu kadar yasaklı, ben bana bu kadar saklıyken, ne olur, ne olur söyletme bana artık. Sevdim işte. Hangi doğan alıp götürdü seni benden? Bir göz düşürdün bağrıma, yaramı dağlayıp gittin. Şu yürek, şu yürek izin mi ister? Ey gözleri geceye sevdalı. Acısı dinmeyen yaralarım var. Neredesin ey yasaklım? Nerede? Gözyaşlarımla yazdım adını. Gözyaşlarımla yazdım aşkını. Neredesin? Nerede?
Akar durmaz gözyaşlarım, senden kalan sevdim işte. Ben bu ömrü sana sunam, neredesin yar sevdim işte.
Ah yürek sızım. Çocukluğuma masum düşler gördüren sevgili.
Görmüyor musun bu aşk kilitli bize? Sürgünüm gözlerine, vurgun düştüm. Prangaya vurdular ayaz sevdamı. Ama bilmiyorlar ki ben kendimden kaçağım ayaz sevdam. Düşlerim yanık, yüreğim yanık. Çok görme bana yasaklım. Yaslanayım göğsüne. Bırak orada yanayım. Yanayım ki başkaları yanmasın. Yanayım ki sen başkasına yanmayasın. Yanamayasın.
Yanayım ben, el yanmasın. Yanayım ki yanmayasın. Yanan olmaz aşkta derler. Ben yanmışım, sevdim işte.
Ayaz sevdam,
Lay lay lay.
saçının bir teline, rüzgarlara bıçak çektiğim yar. Adının her harfini dudaklarıma kanattığım yaram. Bırak, bırak yanacaksa bu gönül, sana yansın, sana ağlasın. Şuramda, tam sol yanımda, kangren olmuş bir kalp taşıyorum. Oysa, oysa sen şimdi misafirliği biten bir gecede kimlerin sevdiği rüyalardasın. Dedim ya, bir aralık, bir ayaz düştü içime. Benim hesabım kokunu çalan güllerle.
Ah bir bilsen, bir bilsen.
Sen bana bu kadar yasaklı, ben bana bu kadar saklıyken ne olur, ne olur söyletme bana artık. Sevdim işte, sevdim işte.
Sevdim, sevdim işte, sevdim işte, sevdim işte, sevdim işte, sevdim işte, sevdim işte.